Selam dostlar, bugün sizlerle Football Manager 2022'de tam tamına 15 yıl ilerisine bakacağız. Bu 15 yıl ileriye bakarken hangi takım ne yapmış, hangi oyuncular neler yapmış, hangi oyuncular emekli olmuş, hangi oyuncular kariyerlerine nasıl devam etmiş, liglerde hangi takımlar şampiyon olmuş, bir 15 yıl ileriye götürdük. Bakalım 15 yıl sonrasında Türk futbolunda kimler neler yapmış. Bizim burada yaptığımız şey 30 Temmuz datasıyla, yani 30 Temmuz'a kadar Joao Pedro'su, Luan Peres'i ya da aklınıza hangi gerçekleşmiş transfer gelirse bunların oyuna dahil olduğu ve bu şekilde Rıdvan'ın da Glasgow Rangers'a gittiği dahi olan bir data. Peki hocam neden 15 yıl derseniz, çünkü Rıdvan gibi, Arda Güler gibi oyuncuların emekliliği gelmeden bir de onların son halini görelim. Eğer ki bu videoyu beğenirseniz, ilginizi çekerse 15 yılı 30 yıla çıkarttım. Epey zaman alan bir şeydi. Yani ben bu ilerletmeyi belki de sabah başlattığımda neredeyse günü bitirmek üzereyken bu 15 yılı geçmiş oldu. Tabii ki bunu 50 yıla götürmek epey bir uğraştıracaktır. Ama sizin kıymetli canlarınız isterse ben her zaman yaparım biliyorsunuz. Öte yandan bir iki tane de bilgilendirme yapmak istiyorum. Çünkü bazı süreçlerimiz oldu. Yani değişik konseptler yaptık, farklı oyunlar oynadık falan filan. Bunları bir netleştirelim. Yani artık futbol menajeri bıraktık mı? Daha mı az yapacağız? Ona mı ağırlık verdik? Şu mu olacak? Bu mu olacak? Bunları belki de merak edeniniz varsa hem de işleyişin bir sıralamasını yapmış olacağım. Biliyorsunuz ki öncelikle yarın büyük sınav var. Aylardır bahsettiğimiz, girecek arkadaşlar ve meslektaşlarım varsa şimdiden onlara kucak dolusu başarılar diliyorum. Benimki artık birazcık şu dakikadan sonra hani formalite gibi bir şey olacak ama çünkü biz rotamızı çizdik, anlaşmamızı yaptık, hazırlığımızı yaptık. Bir hafta sonra göreve başlıyoruz. Yine de girelim görelim bakalım neymiş ne değilmiş. Ondan sonrasında önemsediğimiz maçları, mesela cumartesi günü bu akşam bir Süper Kupa finali var. Bunun maç içerisinde iki takımın değerlendirmesi, çizdikleri görüntüler, transferleri, artıları, eksilerini olabildiğince objektif, olabildiğince gözümüze takıldığı şekilde yorumlayıp bunları da videolaştırmaya çalışacağız. Tabii ki bu konsepti biraz detaylandırıp güzelleştirmek lazım. Arka plana çizerek ya da göstererek anlattığım kısımları biraz daha düzgünleştirmek, biraz daha detaylandırmak isterim ama ara ara oynanmış maçların da analiz kısımlarını yapacağımızın öncelikle haberini vereyim. İkinci kısım ise Football Manager'a her zaman devam edeceğiz. Yani bu bizim hayatımızın bir parçası olacak. Fakat sadece Çin'i bıraktığımızı söyleyeceğim.
Çünkü olacak iş değil yani. Çan Çin Çon'la uğraşmanın alemi yok yani. Başlarım Asya'sına, kupasına dedim ki zaten sizin de anladığım kadarıyla çok büyük ilgisini çekmedi. Meraktan izleyen bir 500-600 kişi var. Her zaman ne yapsak bizimle olan bir 500-600 kişi var. Bu çerçevenin dışına pek çıkamadık. Onun haricindeki hiç kimsenin ilgisini çekmedi Çin Min. Benim de açıkçası niye yalan söyleyeyim çok hoşuma gitmedi. Çok da keyif almadım. Ben kendim keyif almadığım, ben olmuştur demediğim şeyi de sizlere dayatmaya, yapmış olmak için yapmaya çok hoş bakmam. O yüzden Çin'i bir kenara atıyoruz. Ama peki kariyer işleri bitti mi? Bitmedi. Football Manager'de iki şeyimiz olacak sezonu bitirene kadar. Yani 10. ayda mı 11. ayda mı Football Manager 2023 ile alakalı bir şeyler ortaya çıkar diye düşünüyorum. Yani hemen hemen bir 3 ayımız var. Bu 3 ayda göreceğiniz şeylerden bir tanesi yine gerçekleşen transferleri içeren bir iki video daha yaparız. Öte yandan işte böyle farklı videolar 15 yıl sonrası, 50 yıl sonrası, bazı hocaların yerini değiştirip sonuç beklemek. Böyle ilginç şeyler, ilgi çekecek şeyler yapabiliriz sizlerin önermesiyle. Ama son dans dediğimiz bir tane kariyer yapacağız ve bu sizi şaşırtacak. Bunu da Süper Lig'den olacağının haberini vereyim ama takımı söylemiyorum. Kariyerin başlangıcında direkt göreceksiniz. O da bizim bu sezonki son kariyerimiz olacak. O kariyeri de artık ne kadar yapabilirsek, ne kadar götürebilirsek gidecek. Onunla alakalı şuraya gidecek, buraya gidecek, şu kadar olacak sözünü vermiyorum. Çin ve Brezilya denemek istediğimiz, hiç gitmediğimiz bir ligdi ama açıkçası pek keyif vermedi. O sebeple gerçekleşmiş transferlerle son bir Süper Lig kariyeri yapacağımızın da haberini vereyim. Öte yandan biliyorsunuz ki bir arsa aldık. Arsada bir yapılanma yaptık. Bu yapılanmayı bir köye, kasabaya, artık bir şehrin başkanıyız. Şehirdeki başkanlığımız tüm hızıyla devam edecek. Sağ olsun bazı arkadaşlar hem Discord'dan hem Instagram'dan özel tavsiyelerde bulundular. Kendilerini hemen maaşa bağladık. Şehrimiz için güzel planlar var. Trafik işlerini çözeceğimizi düşünüyorum bir sonraki bölümde. Yani şehri de yönetmeye sizlerle birlikte devam edeceğiz. Ama bir parantez daha açıyorum. Çok farklı bir tarzda oyun daha gelecek. Belki o da ilginizi çeker. İlginizi çekmezse zaten devamı olmaz. Ama eğleneceğimizi düşündüğüm bir oyun keşfettim. Onu da dahil edeceğiz ilerleyen zamanda. Tabii bunların hepsini her güne sürekliliğe sıkıştırmamız zor olabilir ama kalan sürede yoğun tempomun başlamadan öncesinde olabildiğince sizlerle videolaştıracağımız şeyler olacak. Bunların bilgisini verdiğime göre bu kısmı da yine bölümlendireceğim. Çünkü bu anlattıklarım şu anki izleyeceğiniz şeyle çok bağdaşmıyor, farkındayım. Ekstra vaktinizi almış oldum. Öte yandan şimdi artık konumuza dönebiliriz. Bilgilendirme şeklinde ayıracağım. Evet, şimdi gelin hep birlikte bir bakalım 15 yılda Süper Lig'de ve diğer liglerde neler yaşanmış.
Tabii biz de Süper Lig'i en sona bırakacağız. Önce Fransa ile başlayalım. Her yerde de playoff olayları başlamış galiba. Paris namağlup şampiyon olmuş, 92 puan. Şöyle bir lige baktığımızda yıl artık 2036 ve ligde böyle çok abes takımlar yok. Lyon, Marsilya, Monaco, Paris. Ligin gediklileri yine ligde. Gol krallığında Musiala gol kralı olmuş. Artık 33 yaşına gelmiş yıldız oyuncu. Regenler yine etrafı ele geçiriyor. Burada bir Camavinga var. 33 yaşına gelmiş bizim yıldızımız ve profile bak. Zihinselin gelişimine bak. Paris'e şöyle geldiğimizde yıldız oyuncusu Camavinga, kaptanları Bellingham. Şöyle bir sonraki sezon transferlerine bakalım. Mesela Lemar artık gözükmüyor. Otavio emekli olmuş 41 yaşında. Lautaro Martinez hala oynuyor mu? Vay vay vay. Lautaro Martinez Real Madrid'e gitmiş 38 yaşında. Yalnız 38 yaşında hala bir profili var. Şöyle baktığımızda 134 milyona Paris'e transfer oluyor. Paris'te yıllarca oynadıktan sonra Real Madrid'e bedelsiz gidiyor. 4 yıldır da Real Madrid'de ve gol maşini ya. Şurada bir 8 tane atmış ama o çok mühim değil herhalde. Bizim Badiashile almış yine. Sonra Juventus'a satmışlar. 35 yaşına gelmiş artık. Gördüğünüz gibi bir sezon Paris'e 15'e, Paris'ten gitmiş 17. Burada bir patlama yapmış 63 milyon. Tekrar 53 milyon. Artık bedelsiz olarak bu sezon Juventus'a geldi. Biz bedelsiz 35 yaşında oyuncu alınca o ama bak Juventus da almış. Antonio Griezmann emekli olmuş. Mesela Paris'e de gelmiş Barcelona'dan sonra ve Paris 2'de kariyerini noktalamış 2028'de acı bir şekilde. O Ninja Kaplumbağa da devam ediyor Mbappe. Şöyle geçmişine bakacak olursak Paris'ten nereye gitmiş? Chelsea'ye bedelsiz 2024-2025'te ve 10 yıldır da Chelsea'nin formasını giyiyor ama büyük performans göstermiş. Profiline baktığımızda da hız hızlanma hala 16, 37 yaşında. Herhalde bu kısmı pek düşünmemişler. Yani devam ettirsek 42 yaşına geldiğinde de bu özellikler herhalde kalacak diye düşünüyorum. Bizim Timothy Pembele 33 yaşına gelmiş sağ bekimiz. En son Valencia'da ne biçim takımlara gitmiş ya. Presnel Kimpembe emekli olmuş Arsenal'e gittikten sonra. Ve 2028 yılında Gabriel Barbosa'yı almış Paris Saint-Germain ama sonrasında çok da bir aksiyon olmamış herhalde. Şurada bir Zenit'e gelince biraz kıpırdanmış ama görüyorsunuz yani kendi haline bıraktığınızda Gabigol herhangi bir şey başaramamış. Demek ki bizim tesirimiz büyük olmuş. 2034 yılında Mason Mount'u ücretsiz almış Paris Saint-Germain. Hala da orada ve 37 yaşında. Yani şu kısmı belki de biraz dengelemeleri lazım. Her o yıldız oyuncu 30'lu yaşlar, 35 yaşından sonra bu kadar pozitif kalmamalı. Hani bu nasıl ayarlanır bilmiyorum ama şöyle baktığımızda yıldızların hepsinde mutlaka çok elle tutulur özellikler var ve 35, 36, 37, 38 yaşlarında bile iyi performanslar verdiklerini görüyoruz. Paris'i bırakırken şöyle bir merak edilen Cristiano Ronaldo'ya bakabiliyoruz. 39 yaşında emekli olmuş. Manchester'da kariyerini bitirmiş. Lionel Messi'ye baktığımızda ise 2021-2025 yılına kadar Chelsea'de oynamış ve 2025'te Paris'te oynamış. Paris'ten emekli olmuş. Robert Lewandowski 2028'e kadar Barcelona'da oynamış. 39 yaşında. Geçmiş kazananlara baktığımızda 2021'den itibaren araya bir kez Monaco girebilmiş. Geri kalan her yılı Paris kazanmış. Paris ve Monaco kimseye gün yüzü göstermemiş. Geçtik Almanya'ya. <laughs> Almanya'da 2012-2013'te Bayern şampiyonluğuyla başlayan serüven 2036'ya kadar gitmiş. Yani 23 yıldır ne demek ya? 23 yıl ne demek hiç kimseye şampiyonluğu kaptırmamak. Sadece Dortmund bir yere kadar ikincilikle gelmiş. Şampiyon Bayern'e bakacak olursak De Ligt burada 36 yaşında. İşte bahsetmek istediğim buydu. Yani her yıldızın 35 yaş üstüne gelse de profili gerilemiyor. Onlarda da bir tane Regen var. Regen artık büyümüş, 29 yaşına <laughs> gelmiş. Üst düzey bir Lewandowski olmuş sanırım. Leva'nın da ötesinde bir şey olmuş. Alphonso Davies 35 yaşına gelmiş. Yine 35 yaşında 17-16 hızlanma. Kai Havertz artık emeklilik haberini vermiş. 36 yaşında. Jeremy Doku da yine burada 34 yaşında. Evet, Bundesliga'da durumlar böyle. Biz şimdi Premier Lig'e bakalım. Premier Lig'de vay ilginçtir ki şampiyon Tottenham olmuş. İşte bu yüzden Premier Lig'i seviyorum. Mutlaka araya birileri sıkışacak şekilde çok fazla rekabet var. Geçmiş kazananlara baktığımızda Tottenham olmuş 2021-2022 sezonunun şampiyonu. Sonra City, 2 Chelsea, araya epey bir City damgası var. Sonra tekrar Chelsea, City, Arsenal şeklinde birbirinden farklı takımlar görebiliyoruz diğer liglere göre. Kulusevski burada. Kulu 36 yaşına gelmiş. Yine fena olmayan bir profille oynamış. Epey de Tottenham'ın efsaneleri arasına girmiştir. Bir başka tanıdık oyuncu Hannibal görebiliyoruz kadrolarında. 33 yaşındaki oyuncu buraya Benfica'ya bedelsiz, Newcastle'a 72 milyon, Tottenham'a ise 56 milyona gitmiş ve kariyer boyunca 7'nin üzerinde oynamış. Evet, bir Chelsea'ye bakalım. Reece James kaptan 36 yaşında. Chelsea'den başka bir yere gitmemiş. Yıllardır Chelsea'de performansı da ortada. Vlahovic de Chelsea'ye gelmiş 36 yaşında ve bu sezon gelmiş. 36 yaşında Juventus'tan sonra ilk transferi bedelsiz olmuş.
32 maçta 12 gol atmış. Yine tanıdık başka bir oyuncu Jadon Sancho, 36 yaşında. Manchester City'ye baktığımız zaman Guardiola artık ayrılmış. Rice kaptan olarak 37 yaşında. Pep Guardiola ise City'den sonra İspanya'yı çalıştırmış. Şu anda Mainz'ı çalıştırdığını, daha önce Arsenal'i, Paris'i, Atletico Madrid'i, Liverpool'u, İspanya'yı çalıştırdığını görüyoruz. Epey bir gezmiş City'den sonra. Ama profilde şahane ve artık 65 yaşında. Saçları dökülmüş. Hemen geçtik Liverpool'a. Liverpool'un da hocası değişmiş. Stefan olmuş. Trent hala burada. O da 37 yaşında. Moriba 33 yaşında, takımın kilit oyuncusu. Profilleri de gösteriyorum ki hani belki merak ettiğiniz profil varsa ileriki yıllar için denk gelmiş olsun diye. Peki Jürgen Hoca nereye gitmiş? Şu an Wolfsburg'un başında. Liverpool'dan 2025'te ayrılıyor. 2 yıl Inter yapıyor. Bir sezon Manchester, bir sezon Dortmund, bir sezon, iki sezon Hoffenheim, bir sezon Juventus, yarım sezon Newcastle, sonra Arsenal'e baş gözlemci olarak. Arsenal'de baş gözlemci olarak bir sezon çalıştıktan sonra daha da çıtayı düşürüyor. Manchester United'a gözlemci olarak gidiyor. Sonra Wolfsburg'a geliyor futbol direktörü olarak. Yaşamış bu hayatı Klopp. Evet, Arsenal'e geldiğimizde hoca Kompany. Onun da profili gelişmiş. City'den Paris'e, Paris'ten Arsenal'e gelmiş. Epey bir yıl City'nin hocası olarak devam etmiş. Peki Arteta nereye gitmiş hocam dersek? Arteta da Stuttgart, Milan, Dortmund, Wolfsburg her yeri gezmiş. 2034'ten beri de İspanya'nın başında. Tanıdık oyunculardan Gvardiol var, 34 yaşında Arsenal'de. United'a geldiğimiz zaman hoca Wayne Rooney, fakat kasa boşalmış. Wayne Rooney'nin profiline baktığımızda bu şekilde. Yine burada bir Theodomiro var, oyun üretimi. Burada tanıdık bir tek Yunus Musa var, 33 yaşına gelen oyuncu, o da epey körelmiş. Evet, İngiltere'de de son durum bu şekildeydi. Şimdi nereye gidelim? İsterseniz bir İspanya'ya göz atalım. İspanya'da geçmiş kazananlara bakacak olursak 2021'den itibaren araya bir kez Atletico Madrid girebilmiş. Geri kalanları Real Madrid, Barcelona şeklinde devam etmiş. Gol kralı Regenlerden bir tek ortalama puanda Gavi'yi görüyorum. Vitinha var. Diego Costa, Vitinha. Şöyle Gavi'ye bakalım. 31 yaşındaki Gavi'nin de gelmiş olduğu profil bu noktada. Vitinha ise 36 yaşında. Real Sociedad'lı oyuncu. Barcelona'ya geldiğimizde ilginçtir ki kulübün borcu olsa da kasasında da fena bir para yok. Hoca hala Xavi. 15 yıldır Xavi devam ettiriyor görevini. Çok enteresan. 37 yaşında. Bizim Koundé'yi hatırlıyorsunuzdur. Bir türlü verim alamadığımız ama yıldız oyuncu. O da burada. Real Madrid'in başına ise Miroslav Klose geliyor. 57 yaşındaki Alman teknik adam. Carlo Ancelotti artık 70 yaşında, her şeyden emekli olmuş. Bana bu kadar yeter demiş ve kupalarını alıp gitmiş. <laughs> Federico Valverde'yi görüyoruz burada hala. Bir tanıdık isim daha, Upamecano. Atletico Madrid'e geldik. Joao Felix var. 36 yaşına gelen Felix özel yetenek 20. Güzel bir profili var. Buradan geçtik İtalya'ya. İtalya'da da Juventus şampiyon. Geçmiş kazananlara bakacak olursak 2021-2022 Milan'dan sonra Inter, Milan, Roma, Inter, Juventus, Roma, Inter. Geri kalan kısım böyle devam etmiş ama araya 4 kez Roma girebilmiş. Acaba Roma'nın başında kim var? Simao var. Mourinho hocam nereye gitmiş? Jose Mourinho emekli olmuş, 71 yaşında, artık ben tadında bırakıyorum demiş. Kaleci Bilov var, 38 yaşında. Yine burada bir üst düzey regen. Geldik şampiyon Juventus'a. McKennie var. 37 yaşındaki orta saha oyuncusunun zihinseli çok etkileyici. Terzic hocam götürüyor işi. Oyunculara baktığımızda Leao burada ama Leao artık emekliliğini istiyor. Mesela bakınız Leao'nun profili ne kadar çökmüş. Geldik Inter'e. Inter'in başında Steven Gerrard var. Barella kaptan, 39 yaşındaki Barella devam ediyor. 7-12 ile oynamış Şampiyonlar Ligi'nde. Bu arkadaş da 36 yaşına ulaşmış. Lacroix. Gabriel Vidovic 32 yaşına gelmiş. Saelemaekers burada 36 yaşındayken acaba ne zaman Inter'e gelmiş? Önce Real Madrid yapmış 58 milyona. Daha sonra 68 milyona Inter'e gelmiş ve her sezon 7'nin üzerinde oynamış. Geldik efsane Milan'a. Tonali kaptan 36 yaşında. Ricci 34 yaşında orta saha. Brahim Diaz 36 yaşında. Ve siz seversiniz Bremer 39 yaşında. O da artık ununu elemiş, eleğini asmış. Peki Zlatan İbrahimovic 40 yaşında emekli olmuş. 2022'de Milan'dan ayrılmış. Ve dostlar geldik Süper Lig'e. Süper Lig'de gol kralı olmuş. Chermiti ikinci sırada. Odey var. Yunus Akgün Fenerbahçe'de <laughs> ilginç şeyler yaşanmış. Peki geçmiş kazananlara hazır mısınız? Geldik 2021 Trabzon şampiyonluğu oyun ekliyor. Sonrasında oynattığımız sezon Beşiktaş, iki kez Galatasaray, iki Fenerbahçe, bir Beşiktaş, bir Fenerbahçe, iki Beşiktaş, sonra Trabzon diyor ki yeter uşağım ben de geldim diyor. Şak 2030'da Trabzon, sonra Galatasaray durun arkadaşlar sıra bende <laughs> diyor. Sonra Beşiktaş, sonra Fenerbahçe. Son 2 yıl ise Galatasaray ben buradayım diyor. Yani Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Başakşehir'i görüyorum aralarda. Bunların haricinde bir ilk iki arasında geçen durum yok ama üçüncülükte Bursa var. İşte burada Sivas var, Göztepe var. Üçüncülük için biraz birileri araya girmiş ama bu dört takım hep tepedeymişler. Son sezon ise 2-3 puanla Fenerbahçe şampiyonluğu kaçırırken Sivas burada. Trabzon çok aşağılarda. Şampiyon takımdan başlayalım. Hatta şöyle küme düşen çıkanlara da bir göz atalım. Oynattığımız ilk sezon averajla Beşiktaş şampiyon oluyor Trabzon'un önünde. O sezon ise Ümraniye, İstanbul, Giresun düşüyor. Bir sonraki sezon Göztepe, Manisa, Konya düşüyor. Ah İlhan hocam.
Düşmüş İlhan Hocam. Bu sefer puanlar çok aşağı inmiş. Herkes birbirini yenmiş. 2023-2024'te yine bir averaj şampiyonluğu var. Bu sefer Galatasaray. İşin içine Ankara Gücü girmiş. Kasımpaşa küme düşmüş. 2024-25'te Fenerbahçe 3 puanla şampiyon olurken burada bir Başakşehir var. Trabzon çok aşağılarda kalmış. Hatay gitmiş bu sefer. Onlar da hatayı kendinde ararlar. 25-26'da Fenerbahçe 2 puanla şampiyon oluyor. Başakşehir araya giriyor. Trabzon çok aşağılarda. Rize düşüyor. 26'da Beşiktaş geliyor. Bu sefer ilk dörtlü tepede. Başakşehir ucuz kurtulmuş küme düşmekten. Kayseri gidiyor. Fenerbahçe epey bir farkla şampiyon oluyor burada. Antalya gene düşüyor. 28-29'da ise Beşiktaş şampiyon olurken Trabzon yükseliyor. Ankara Gücü düşüyor bu sefer. 29'da yine Beşiktaş şampiyonluğu. Gençler bile Antalya gene düşüyor. Burada Trabzon avaraj şampiyonluğu yaşıyor. Fenerbahçe'ye karşı Kayseri ve Bursa düşüyor. 31-32'de ise Galatasaray şampiyon olurken bu sefer Alanyaspor gidiyor. 81 puan toplamış bu sezonda 32-33'te. 33-34'te Fenerbahçe şampiyon olurken sadece 1 puan, İkinci ve üçüncü aynı puandalar. Gençler Birliği Alanya yine düşüyor. 34-35'te Galatasaray çok rahat şampiyon oluyor. Sivas, Trabzon, Göztepe derken Beşiktaş 9.luğa kadar gerilemiş. Antalya gene düşmüş. <laughs> Antalya gerçekten şov yapmış. Şimdiki sezonda ise 3 puanla Galatasaray şampiyon oluyor. Beşiktaş yine 9. Trabzon ise hattın dışında kalmış. Hatay, Gençler Birliği yine düşmüş. Ama bu sefer Antalya gelememiş. Ligi inceledik. Şimdi biraz da takımlara bakalım. Mesela şampiyondan başlayacağız dedik. Ömer Kahveci hoca 44 yaşında. Hemen kime bakıyoruz? Fatih Terim. Kendisiyle alakalı bir bilgi çıkmıyor. Güncel hoca Okan Buruk'a bakalım. Oo hocam hayırlı işler. Galatasaray'dan sonra Newcastle, sonra Schalke, sonra Fürth. Oradan Şak Wolverhampton. Hoca yürümüş. Kaptan Ömer Beyaz. Stuttgart'tan sonra yine Stuttgart alt takımda oynamış. Sonra Rizespor'a gelmiş. Sonra Galatasaray'a gelmiş. Galatasaray'da epey formda zamanlar geçirmiş. Böyle bir Nicolas Siri var, gol kralı olan. Malik Thiaw buraya gelmiş. Bizim Schalke'den defansımız. Fenerbahçe'ye geldik. Hoca Ömer Daf. Ali Koç Başkan <laughs> yine büyük projeler yapmış. Ömer Daf'ı getirmiş. Daf'la şampiyon olamazsa Mercedes'i alacak falan, sırayla deneyecek bunları herhalde. Sonra Iveco, Miveco. Bakalım hayırlısı. Kaptan da Yunus Akgün. Bu nedir arkadaş? Yunus önce Southampton'a gitmiş. Şöyle bir kariyer istatistiğini gösterelim. 19 milyona satmış Galatasaray. Oradan kiralık gitmiş. Sonra 19 milyona Fenerbahçe almış. Müthiş transfer politikaları. Kilit oyuncu Kenan Yıldız 31 yaşında. Onu kaça almışız? 11 milyon vermişiz. Hey maşallah. Gelecek vadeden bu. Jesus hocam işi bırakmış. Hala yaşıyor anladığım kadarıyla. Rıdvan Yılmaz. Bakın size demiştim. Data'da Rangers'a gittiği dahi vardı.
Rangers'ta ilk sezonda 26 maçta 6.86 oynamış ki Rangers'ta 21-22'den 30-31'e kadar kalmış. Üste bir de 24 milyona Benfica'ya satılmış. Ondan sonra da Fenerbahçe almış. Fenerbahçe'de bu sezon 7-12 ile oynamış. Rıdvan 35 yaşında hala profili oynatılabilir derecede kalmış. Güzel bir kariyer geçirmiş Rıdvan. Attila Szalai hala Fenerbahçe'de 38 yaşına gelmiş. Önce bir 22 milyona Juventus'a satılmış. Sonra Leicester'a gitmiş. Sonra 21 milyona geri alınmış. Yine bir Emenike vakası. Sonra kullanılmaya devam edilmiş. Peki Kim Min Jae desek menajer olmuş. Napoli'den sonra Lazio, Lazio'dan sonra Milan, Milan'dan sonra bir Premier Lig yapmış. Oradan Hertha Berlin, <laughs> Olympique Lyon, oradan da Arap Marap derken gezmiş durmuş Koreli. Peki asıl isimlere bir bakalım. Galatasaray'da da görememiştik. Kerem Aktürkoğlu çıkar mı? 37 yaşındaki Kerem şu anki profili böyle. Geçmişine bakacak olursak 16 milyona Monaco, Monaco'dan 30, sonra 13'e Galatasaray'a geri satmışlar. Sonra bedelsiz Wolverhampton, oradan da Atlanta'ya gitmiş. Amerika'da tatil yapıyor yani. Geldik Arda Güler'e. Eyvah eyvah. Bunu da mı görecektik? Arda Güler <laughs> bunu da mı görecektik? 31 yaşında Hatay Spor'da. Geçmişine bakıyoruz. Fenerbahçe'den Alanyaspor'a gitmiş 6.25'e. Alanyaspor'dan Trabzon'a gitmiş 2.4 milyona. Orada uzun yıllar Trabzon'da oynadıktan sonra 1.4 milyona Hatay'a gitmiş. 31 yaşındaki Arda Güler. Ferdi'ye bakacak olursak Ferdi de Galatasaray'daymış bu arada. Gözden kaçırmışım. Everton'a 20 milyona. O Everton 42 milyona satmış. Sonra Galatasaray bedelsiz almış. Sivasspor'a geldiğinizde Belçev hoca olmuş. Yani oyunculara çok bakmıyorum. Hani şöyle bir şey anlamayın ya, büyük takımlara baktı da diğer oyunculara bakmıyor falan. Çünkü hepsi regen gördüğünüz gibi abidik kubidik oyun regenleri. Hani benim amacım takımı, hocayı ve bildiğimiz oyuncular varsa neler neler yaşamışlar. Konyaspor geri dönmüş. Farioli ile devam ediyorlar. 47 yaşındaki Farioli'nin geldiği profilde bu şekilde. Beşiktaş'ı da çalıştırmış. Peki İlhan hocam sen neredesin? Giy eşofmanını gel İlhan hocam. İlhan Palut bulunamıyor. İlhan Palut'a suikast yapmış oyun. Gördüğünüz gibi yine kilit regenler var. Doğan Alemdar buraya gelmiş 33 yaşında. Kariyer istatistiğinde Ren'den sonra Bursa, Bursa'dan sonra Konya'ya gelmiş. Malatya'nın hocası Muhammed Demir olmuş. 44 yaşındaki Muhammed Demir.
Bursa Gençler Birliği'ni çalıştırmış. Geldik Uğur Çiftçi menajerliğindeki Trabzon'a. Hoca Uğur Çiftçi olmuş. Bu arada Beşiktaş'ı da mı yönetmiş Uğur Çiftçi? Vay be. Uğur Çiftçi'ye bak sen. Abdullah Avcı ne alemde? Abdullah Avcı kalmamış, bitmiş. Hemen Trabzon'la alakalı Uğurcan Çakır diyelim. Bu arada Altay Bayındır çıkmadı. O yüzden onu gösteremedim. Gördüğünüz gibi Trabzon'dan 2023'e kadar devam ediyor. Sonra Tottenham'a gidiyor Trabzon'dan. Orada da 11 sezon Tottenham'da oynayınca emekli oluyor Uğurcan Çakır. Peki Abdülkadir Ömür'e bakalım. Hala CSKA Moskova'da 36 yaşında, artık profil bitmiş. Emekli ol Abdülkadir diyor profili. 20 milyona Borussia Mönchengladbach'a satılmış. Beşiktaş'a baktığımızda Osman Zeki Korkmaz hoca olmuş. Valerian İsmail Denizlispor'u yönetiyor. Zaten Beşiktaş'tan sonra Türkiye'ye yerleşmiş, epey bir takım çalıştırmış. Şurada bir kilit regen var. Güzel bir regen yakalamışlar ama o <laughs> regen bile 30 yaşına gelmiş artık. Ali Akman burada, 34 yaşındaki Ali Akman profili. Hazır Beşiktaş'a gelmişken kimi arayalım? Tabii ki de Atiba. <laughs> O kadar da değildir değil mi? <laughs> Ya var mı lan? Çıktı galiba. Hala oynuyor mu yoksa? Şeye bakalım. Necip Uysal yokmuş. Baysal var. Did you mean çakıyor bir de. Cenk Tosun. Fizyoterapist <laughs> olmuş Cenk Tosun. Sakatlana sakatlana tedavi etmeyi öğrenmiş. Emirhan İlkan 32 yaşına gelmiş. Nerelere gitmiş? Önce Fenerbahçe'ye, oradan Fulham'a, oradan da Angers'a satılmış. Bu hale gelmiş. Bu profil yani yanlış, farklı bir resim. Kaleciye bakalım. Ersin Destanoğlu 35 yaşında. Hızı hızlanması 8. Onun haricinde <laughs> güzel bir profili var. Crystal Palace'a 13 milyona, sonra Barcelona'ya 21 milyon, Arsenal, Everton, West Ham, Brighton'a patlama yapmış. 42 milyona gitmiş. Epey hareketli bir kariyer yaşamış Ersin. Adana Demir'in başına ise Trezeguet gelmiş. 41 yaşında. Başakşehir'de Celil Aydın yönetiyor. Regen Hoca. Takım Regen, bir de hoca da Regen. Bir ilginçlik daha göstermek istiyorum. Gençler Birliği'nin başına Colin Kazım Richards geliyor. 49 yaşındaki Kayseri'yi çalıştırmış, Rize'yi çalıştırmış ve Gençler Birliği'ne gelmiş. Bir de milli takıma göz atalım. Milli takımda neler var? Türkiye'nin başına Giovanni gelmiş. Kaptan olarak Ömer Beyaz devam ediyor. İkinci kaptan Yusuf Barasi 33 yaşında. Kilit oyuncu ise Yasin Erkol. Of, Regen'e bak. Hulusi Hot var 30 yaşında. Öte yandan Ersin Destanoğlu yine önemli oyuncular arasında. Emircan Gürlük 32 yaşında. O da Atletico Madrid'de. Murat Demirel yine bir regen. Onur Kılıç var. Turuncu kafa.
Yasin Erkol, bunlar artık regenler. Peki kadroya bakacak olursak az kadro. Serdar Kılıç Bayern'de, Adem Kaplan. Yine regenlerden başka bir şey göreceğimizi pek sanmıyorum. Ravil Tagir var 33 yaşında. Mert Müldür burada 37 yaşında ve 0 boşta. Ferdi Kadıoğlu emekli olacak artık. Evet ahali, 15 yıl sonrasına baktık. Arda Güler'i gördük, Hatay'a gelmiş. Kerem'i gördük, Amerika'ya gitmiş. Uğurcan transfer olmuş. Ersin çok renkli bir kariyer geçirmiş. Altay Bayındır emekli olmuş. Bazı hocalar emekli olmuş. Yeni hocalar var. Colin Kazım bile takım yönetiyor. Yani epey ilginç şeyler görmüş olduk 15 yılın sonunda. Ama şunu da düşünüyorum. Hani bunu 25 yıl yapsak, 50 yıl yapsak sadece takımların neler yapmış olduğunu, düşeni çıkanı, şampiyonlukları gözlemleyebiliriz. Çünkü diğer yandan bunların hepsi bitecek ve sadece sadece regenler kalmış olacak. Yani regenlerin profillerini açıp bakmak da bize çok bir şey katacağını düşünmüyorum. O yüzden ama yine de görelim 20 yıl sonrasını falan derseniz yapmaya çalışırım. Fakat 15 yıl ideal gibi geldi. Çünkü işte bazı oyuncuları da görebilmiş olacaktık. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Yeni haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.